Herkese merhabalar, mutlu günler diliyorum hepinize. Bugün sizler için izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Dün bakamamıştım biliyorsunuz. Dün sizler için izleyene özel tarot falı yorumladım. Ee, ve Yengeç ve Aslan burçlarının kahve falını bakmıştım. Bugün izleyene özel kahve falı bakacağız. Ayrıca akşam Başak Burcu'nun Temmuz ayı kahve falı da geliyor olacak. Burcunuz Başak'sa kaçırmayın. Astrolojik sıralamayla giderek bütün burçları yorumluyorum. Ayrıca burçların Temmuz ayı tarot fallarında bakmıştım. İzlemediyseniz eğer oynatma listelerinden bulabilirsiniz. İlk kez karşılaşıyorsanız da belirteyim. Burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum. Sizler de kanalıma abone olmayı ve beğeniyorsanız da beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi unutmayın. Hemen şöyle fincanınızı açalım bakalım. Evet. Şöyle sizlere de göstereyim. Hemen fincanınızın içerisini ve yorumumuza başlayalım. Evet, dört tane sütun görünmüş burada, görüyor musunuz? Yani bir şeyin temelini sanki destekli bir şekilde e, ve birilerinden yardım alarak, yardımlaşa e, oluşturacak gibisiniz. Şimdi burada ne demek istiyorum? E, diyor ki birileriyle beraber ortak sanki bir takım girişimleriniz var. Fakat o kadar sağlam ki sırtınız yere gelmeyecek. Bu dönem özellikle anlaşmalar, ortaklıklar gibi konularda inanılmaz derecede şanslısınız demeyeceğim. Çünkü şans değil yani bu e, tamamen e, kendi çabanız e, ve düşünsel olarak bir şeyleri ortaya çıkarmanın vermiş olduğu bir durum. Ve minik bir bayrak e, sallanıyor. Bu da ne demek biliyor musunuz? Küçük fakat sizin için önemli olan bir resmi iş, bir kazanım, bir şeyler var burada. E, bunun gerçekleşmesi iki haftaya kadar sanıyorum böyle bir durum. Ve birisiyle ayaküstü tesadüfi bir karşılaşmanız ve bunun akabinde daha böyle hani ondan gör, e, duymadığınız haberleri almak gibi diyeyim veya sizin de ona vereceğiniz haberler olabilir. Çünkü biraz daha fısır fısır konuşuluyor gibi. Anlatabildim mi? Sanki böyle bir durum. Ve sık sık kendinize hakim olmanız gereken olaylar olabilir. Yani birazcık daha sınanabilirsiniz aslında bu tarz olaylarla. Fakat sabırlı olduğunuzu görüyorum. Yani öyle ani patlamalarınız yok. Burada birazcık daha kendinizi tuttuğunuzu görüyorum. Bu güzel bir şey. Demek ki duygularınızı yönetebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, son zamanlarda bir zevk aldığınız şeyler değişmiş. Yerini yeni alışkanlıklara bırakan bir şeyler olmuş sanki hayatınızda. Yani film izlemeye başlamak bile olabilir mesela. Normalde ben film izleyen biri değilsem, başladıysam ve bundan zevk almaya başladıysam bu benim hayatım için aslında güzel bir gelişmedir. Şimdi bunu basit algılayıp aman bu ne var ki diyebilirsiniz ama öyle bir şey değil arkadaşlar. Küçük başlangıçlarınız sizin açınızdan büyük değişimleri beraberinde getirebilir. Sizi psikolojik olarak rahatlatan, mental olarak iyi hissettiren her şey uzun vadede sizin için lehinize olan durumları yaratırlar.
Evet. Beklemede olan bir haber var ama aydınlık çıkmış arkadaşlar. O kadar aydınlık ki bu haber geldiğinde gerçekten çok sevineceksiniz ama biraz gecikmeli gelecek sanıyorum. Şöyle bir on günü bulabilir. Ama var yani böyle bir alacağınız haber. Evet. Ve değişimleriniz diyor o kadar içeriden olmuş ki kimse fark etmeden değişmişsiniz. Yani e, neyin değiştiğini anlamasalar bile bir şeylerin değiştiğini yeni yeni fark edip anlamaya çalıştıklarından aslında şu anda birazcık daha ilgi odağısınız. Merak ediliyorsunuz ve bunu hissedebilirsiniz. Yani diyorsunuz ki ya bende bir şey yok ki, bende bir e, hani ne var ki benim hayatımda stabil gidiyor. Evet, hayatınız stabil gidiyor ama siz bir şeyleri değiştirmişsiniz içeriden. Kararlarınız, siz yeni bir ben diyordu ya Sertab Erener'in şarkısında, işte bu var. Yeni bir ben ortaya çıkarmışsınız ve insanlar bunu bir şekilde fark etmiş. Evet, ne değişti bilmiyoruz ama bir şeyler var yani. O yüzden birazcık daha ilgi odağısınız bu aralar. Evet, gözünüzle ilgili bir problem yaşıyor musunuz? Veya da gözünüzde, belki doğrudan gözünüzle alakalı değil ama o göz bölgesinde diyeyim, hani çıkan yaralar, bir şeyler, görmede sorun, bilmiyorum çok da hani göz hastalıklarını ama e, bu ara belki böyle durumlar ortaya çıkabilir. Kulaklarınızı tıkamak istiyor ama yapamıyorsunuz. Yani aslında mecbur dinliyorsunuz gibi. Yani aslında demem o ki arkadaşlar, çevrenizde devamlı olarak birileri var, söyleniyor, şikayet ediyor. Fakat bu kişinin yakınınız biri olması sizin ona tepki vermenizi engelliyor. Mesela anneniz olabilir. Anlatabildim mi? Yani of ben yoruldum, bu evin işi bitmiyor da bilmem ne oluyor da her gün de dinliyorum aynı şeyleri. Ama annem ne yapayım şimdi, bir laf söylesem kırılacak gibi. Yani bu tarz bir şey olması çok yüksek ihtimal ama bu kişinin fark etmesi lazım. Bu enerjiyle mutlu olması imkansız. Şikayet enerjisi arkadaşlar yerinizde saymanızı sağlar. Sizde yok, karşınızda birinde var ama sonuçta sevdiğiniz biri bu. Ama onun bu şikayetleniyor olması hayatında bir şeyleri de cesaret yoktur. Şikayet varsa cesaret etmezsiniz bir şeylere. Çünkü suçluyu kendinizde bulmuyorsunuz. Koşulları suçluyorsunuz, başkalarını suçluyorsunuz ya da kendinizi de suçlasanız da ben böyle biriyim, yapacak bir şey yok deyip geçiyorsunuz. Yani bir şeyleri yapmak için, değiştirmek için cesaret etmiyorsunuz. İşte bunun gibi bir şey. O kişiyi belki uyarmak istiyorsunuz ama bir şey de yapamıyorsunuz. Böyle, böyle bir durum var yani kısaca. Şimdi eylem yapmak gibi düşünün arkadaşlar. Bir şeyleri yapmanız gerektiğini düşündüğünüz halde yapmıyorsunuz. Aslında tepkisel bir durum. Bana zam vermediler. Hak ettiğimi alamadım. O zaman iş yavaşlatırım. Ben günde niye on tane iş yapayım ki o zaman? yediye indiriyorum gibi, anlatabildim. Yani bu maaşa bu kadar çalışma. İşte bunu örnek olarak verdim. Bunu iş hayatında ve bu şekilde yaptığınızı söylemiyorum. Etik olup olmadığı da tartışılır. Fakat böyle bir şey, yani bir eylem yapar gibi bir haliniz var. Bunu görüyoruz.
Oturmuş kitap okuyorsunuz. Aslında burada kitap okumaktan da ziyade bir şeyleri araştırdığınızı görüyorum. Hani merak ettiğiniz bir şeyler var ve bu sizi devamlı o konuda bir araştırmaya itiyor. Yani mesela şöyle düşünün, bir rahatsızlığınız olduğunu söylediler. Basit bir rahatsızlık, atıyorum sedef hastalığınız varmış. Oturup günlerce sedef hastalığı nedir, kimlerde olur, nasıl çıkar? Hani bunları bile araştırıyor olmanız bir şeye duyduğunuz aslında o, o anki merak, onu öğrenme isteği, onu tedavi etme arzusu. Ee, anlatabildim mi? Sanki böyle e, bir durum gibi. Evet. Şimdi arkadaşlığınızı, ilişkinizi sürdürdüğünüz ama bir takım sınırlar koyduğunuz durumlar görünüyor. Yani hala arkadaşım ama artık yemek yerken herkes kendi hesabını ödüyor. Çünkü fark ettim. Yani elinden geldiğince bana ısmarlatmaya çalışıyor. Tamam, ben onun arkadaşlığımı bitirmiyorum fakat ısmarlamıyorum da artık. Anlatabildim mi? Bunun gibi. Bunu örnek olarak verdim arkadaşlar. Ee, örneklerim çok kişisel algılanmasın. Böyle bir şey. Evet. Bir de ne var burada biliyor musunuz? Bakın hangi döngünün travmatik, hangi ilişkinin toksik, hangi beklentinin daha manipülatif olduğunu anladığınız halde aynı sistemi sürdürüyorsunuz. Yani acaba o sistemi kırmak çok mu zor geliyor? Bazen bir şeyleri anlarsınız ama değiştiremezsiniz ya da değiştirmek istemezsiniz ya da orayı çok kurcalamazsınız. Evet, bu toksik ilişki, bu sağlıklı değil, belki hissettiğim aşk bile değil ama engel olamıyorum ve çok da orayı kurcalamıyorum. O illa da olacak gibi. Bu sağlıklı bir şey değil. Anlatabildim mi? Hani hayatınızda böyle bir şey var. Bunu acilen o döngüden çıkmak sizin için yararlı. Çünkü bazen de gerçekten böyle hani böyle gelmiş böyle geçer. Yani ben artık bunu değiştiremem düşüncesi de oluyor. Aydınlandığınız halde aynı şeyi sürdürmek olmaz arkadaşlar. Öyle diyeyim. Ve şöyle fincanınıza geçiyoruz. Ay pardon, tabağınıza geçiyorum. Hemen tabaktakileri de bakalım. Evet. Hane içinde bir böyle şakalaşmalar gibi biraz daha sanıyorum artık keyifler yerine geliyor. Şimdi burada şu yok. Hani ailecek bütün derdiniz, sıkıntınız, tasanız bitti. O gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz diye bir şeyden bahsetmiyorum. Fakat ne yapalım yani, sıkıntı hep vardı. Biz onunla baş etme yöntemini biliyoruz artık diyerek aranızda daha çok böyle şakalaşmalar, güzel konuşmalar, biraz daha anlaşmalar olacak sanki. Daha güzel bir enerji var. Evet, maddi olarak bir isyanınız var. Yani e, ne gibi? Mesela bu maaşla bu iş yapılmaz. Üç kuruş için ben e, uğraşamam gibi. Anlatabildim mi? Şimdi bir eylemden de bahsetmiştim. Hani iş bırakma gibi. Aynı şey olmayabilir arkadaşlar ama verdiğim örnek aynı oldu. Çünkü direkt oradan herhalde aklıma direkt bu örnek geldi. Bu başka bir şey olabilir. Ama bir isyanınız var. Maddi olarak bir isyan var burada. Ben bunu görüyorum. Aman bir şey gelecek, işte miras gelecek. Aman altı üstü kaç on bin liralık miras için uğraştık da uğraştık gibi bir şey. Sizi uğraştıran bir şey sanıyorum. Böyle bir yorulmuşsunuz. Ve bir hayalet kostümü görüyorum sanki burada. Bu da demek oluyor ki ya rüyanızda korkutulmak ya da birinin özellikle bilinçaltınıza girmeye çalışıp size yönlendirmek istemesi gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Evet, bu ara arkadaşlar birazcık daha pozitif enerjisi yüksek olan, iyimser, iyi niyetli ve size iyi gelen insanlarla vakit geçirmek gibi bir durumunuz olabilir. Hatta şu bile olabilir. Kötü hissedeceğinizi bildiğiniz insanları aramayı bile ertelemek. Yani şimdi aslında amcamı aramam gerekiyor. Uzun zamandır aramadım ama şimdi bana bir sürü yakınacak, bir sürü şey söyleyecek ama ben onu en iyisi bu hafta hiç aramayayım da on gün sonra ararım gibi. Hani burada şu var, özellikle o enerjinizi düşürmek istemiyorsunuz. Ee, bu yüzden birçok şeyi e, ertelemek gibi bir durumunuz olabilir. Öyle insanlarla irtibatı birazcık ertelemek, uzatmak diyelim. Evet. Burada oynuyorsunuz arkadaşlar. Bir şeye seviniyorsunuz ama sevindiğiniz şey, şimdi bak mesela sevinmek deyince aklınıza direkt böyle büyük büyük durumlar gelmesin. Küçük şeylere seviniyorsunuz. Ama diyorsunuz ki ben bu küçük küçük hayatımı yoluna sokuyorum galiba. Çok büyük bir haber gelmedi fakat bir şeyler yoluna giriyor yani. Bunu da hissediyorum durumu aslında bu. Bir de adında ya da soyadında L harfi olan Lüleburgaz'ın L'si bir kişiden bir beş vade çok net çıkmış. Yani ayın beşi, on beşi, yirmi beşi gibi olabilir. Arkadaşlar bir haber ama anahtar gibi çıkmış. Şimdi haberin anahtar gibi çıkması ne demek biliyor musunuz? Ya alım satım mevzusuyla ilgili bir haber verecek ya da bir şeyin çözümü anahtarı. Yani bu kişinin vereceği bir şey kafanızda bir şeyleri çözmenizi, soru işaretlerinin kalkmasını sağlayacak. Anlatabildim mi? Aynen bu minvalde bir şey, haber geliyor. Onu söyleyelim. Hmm. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Bu ara çevrenizdeki insanlara daha fazla dikkat etmeniz gerekebilir. Neden? Şimdi slime gibi var ya, hani böyle konduğu yere yapışıyor, şekil alıyor falan. Aynen böyle bir şey. Yani diyor yapışıp kalmak isteyen, hani o tarz insanlarla muhatap olma olasılığınız çok yüksek. Fakat bıkmışsınız zaten bu tarz insanlardan. O yüzden birazcık daha yeni arkadaşlıklar edinirken, yeni kişilerle irtibat kurarken daha dikkatli olmanız hayrınıza olabilir. Evet, yıldız parlıyor. Bakın küçücük bir yıldız parlıyor ama diyor ki yavaş yavaş diyor bir, bir anda böyle bir yıldızınız parlayacak. Şimdi bu ne demek? Yavaş yavaş önce küçük bir çevrede işte övgü almak, takdir edilmek, sonra giderek onu büyütmek ve giderek o ilgiyi, beğeniyi, bakışları, o takdiri toplamak üstünüzde aslında bunu yaşayacaksınız. Bunu görüyorum net bir şekilde. Ama tabii aceleniz yok. Yavaş yavaş olan bir şey bu. Belli bir grup tarafından tanınmak gibi de diyebiliriz arkadaşlar.
Bir de kafanızın üstünde bir kişi var. Ne yapsanız ne etseniz de bir kişiyi hep böyle bir kafanızın üstünde tutuyorsunuz. Bu da ne demek? O kişiyi fazla önemsemek. Hatta kendinizden bile ön plana koyuyorsunuz bazen. Bu belki yanlış olabilir. Yani burada kötü bir enerjisi yok ama e, her zaman için önceliğiniz kendiniz olmanız daha hayrınız olur arkadaşlar. Başka biri ne zaman önceliğiniz olsa illaki bir e, sorun çıkabilir. Yani tabii sizin bileceğiniz bir şey burada ama biri var yani böyle tepenize koymuşsunuz. Bunu görüyoruz. Evet. Birisi de size karşı bir şeyler yapmış ama pişman mı değil mi belli değil arkadaşlar. Yani ne, nasıl desem bir cümle kurmuş. Ay, kurmasa mıydım acaba, ağır mı oldu? Yok ya ama şimdi onu da söylemeseydim bunu da anlamazdı belki gibi. Yani böyle bir şey arafta, ortada kalmış, anlatabiliyor muyum? Yani bunu özellikle ilişkisel açı, anlamda yaşamanız daha yüksek bir ihtimal. Yani mesela e, kalbinizi kıran ya da en azından kalp kırıcı değildir ama hani yeterince ilgilenmedi benimle dediğiniz mesela erkek arkadaşınız, kız arkadaşınız, neyse flörtünüz olduysa burada o kişinin, evet o kişinin de tavırlarından emin değil ama yani böyle bir ne, ne çok üstünüze düşüp ne de çok geri çekilmek istiyor. Böyle ortalarda bir yerde cevap vermek istiyor gibi. O yüzden emin değil. Anlatabildim mi? Yani buna benzer bir durum dönüyor sanki ortada. Bundan bahsediyorum. Verdiğim örnekti tabii ki. Onu da üstüne basarak söyleyelim. Bir de sanki hasta yatağınızdan kalkıyorsunuz. Bu da ne demek? Tekrardan enerji toplamak, güç toplamak. Bir konuda kendimi kötü hissediyordum ama artık toparlandım, iyi hissediyorum. Tekrar harekete geçebilirim. Bunu da yaparım, hallederim modunuza geçiş var. Yani o hastalık modundan çıkmak. Hastalık dediğim tabii gerçek anlamda bir hastalık olmak zorunda değil. Size kendinize bir süre kötü hissettirecek bir duruma artık kurtulmak diyeyim, bir durumdan kurtulmak diyebiliriz. Evet, bir de gözlük çıkmış. Gözlük karizmayı temsil eder arkadaşlar. Yani çok karizmatik, çok çekici bulunacağınız bir durum, bir, bir şey olacak. Yani hani bazen bazı günler öyle bir aslında çok aşırı da özenmezsiniz ama değişik, her zamankinden farklı bir şey giyinirsiniz. Bir anda bütün bakışlar üstünüzde. Aa, ne kadar güzel olmuşsun, çok farklı. Normal tarzınızdan farklı bir şey giymek. Ya da her zamankinden işte saçınızı her zaman topluyorsanız o gün açmak gibi. Sanki böyle bir şeyle bir anda e, bütün bakışlar, ilgi size kayacak gibi. Böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Evet, bugün de falımızın burada sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz eğer beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.